Herkese merhabalar. Bugün size Ece'nin hipoksi serüveninden bahsetmek istiyorum. Berna Beauty'nin en küçük danışanlarından biri. Kendisi 15 yaşında. Biraz böyle hafif artık kilolarından kurtulmak için annesiyle birlikte bize geldi. Biz 2 aydır hipoksi yapıyoruz kendisiyle. Kaç kilo verdik Ece?
10. 2 ay 10 kilo.
2 ayda 10 kilo verdik birlikte. İnceldin mi, sıkılaştın mı?
Yani aynen aynada falan bakınca gayet anlaşılıyor fark. Güzel.
Bizi severek geliyor muyuz?
Çok.
Çok seviyorsun. Biz de seni çok seviyoruz. Siz de Ece gibi böyle kısa sürede güzel kilolar vermek istiyorsanız, genç yaştan itibaren kilolarınız varsa yaş gözetmeksizin kilolarımızdan hipoksi ile birlikte kurtuluyoruz, değil mi?
Evet.
Mutlu muyuz? Devam mı? Kaç kilo hedefimiz var?
Bayağı 15 falan.
15 daha vereceğiz.
Aynen 15 daha.
En kısa zamanda verir miyiz?
Veririz herhalde.
Veririz herhalde. Bunları verdiğimize göre kalanları da vereceğiz.
Evet.
Verdikten sonra gene bir video çeker miyiz?
Olur, çekeriz.
Olur, çekeriz, anlaştık. O zaman biz Ece ile kiloları vermeye devam ediyoruz. Verdikten sonra yine buluşuruz.